Ediyoruz.
Bursa Osmangazi'de trafik yoğunluğu nedeniyle ihtiyaca cevap veremez hale gelen Panayır Mahallesi'ndeki Taş Köprü yenilenerek hizmete açıldı. Törene Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar katıldı.
Bursa Osmangazi'de Panayır Mahallesi ile Altınova'yı birbirine bağlayan köprü törenle hizmete açıldı. Osmangazi Belediyesi tarafından yıkılan taş köprü genişletilerek yeniden inşa edildi.
beş metre olan köprüyü on beş metre genişliğine çıkardık. kırk metre ve e, buradaki trafiği rahatlatacak güzel bir çalışma oldu.
Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Panayır Mahallesi'nin imardan kaynaklı sıkıntılar yaşadığını dile getirerek sorunların çözümü için çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Bu olmadığı için de buraya hizmet gelmesinde sıkıntı yaşanıyor. Bir de burasının su taşkın sahasında olması dolayısıyla esas sorun oradan kaynaklanıyor. Bu mahalleye ne kadar hizmet yapsak azdır diyoruz ve yapılan hizmetler de büyük mahalle olduğu için kendini göstermiyor. Ama ciddi hizmetler yapıyoruz. Bundan sonra da yapacağız.
Bursa'da bugün bilim ve teknoloji